Türk milleti kurtarıcısını, sevgili atasını kaybetmişti. Türk milleti bir tek kalp olmuş, onun için ağlıyordu. Avrupa onun için, bütün dünya onun için ağlıyordu. Tabiat bile bu büyük mateme iştirak etmiş, Samsun'dan doğan güneş için, altın rengi saçlar, deniz mavisi gözler için ağlıyordu. Kader onu en olgun çağında, çok sevdiği vatanı, her şeyden üstün tuttuğu milleti için daha birçok eserler verebileceği genç bir yaşta aramızdan alıp götürüyordu. Atam neredesin? Güneş battı diyorlar. Atam senin için öldü diyorlar. Atam neredesin? Hani senin gür sesin? Hani senin gülen gözlerin? Hani senin çatık kaşın atam? Neredesin?
Şimdi gelelim son buluşmaya. Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım 1938 yılında bedenen aramızdan ayrılmıştı. Cenazesinde son zaferini kazanmış, yıllar sonra dünyanın en kanlı savaşını gerçekleştirecek olan komutanları dahi yan yana getirmişti. Cenaze töreninde yaşı hayli ilerlemiş olan biri daha vardı. Evet, General Will. İngiltere adına gelmişti, yaşlanmıştı, ayağı sakattı ama saygısını sunmak için binlerce kilometre yol kat etmişti. Üstelik bunu kendi rızasıyla yapmıştı. Oturması için halk evinin balkonuna bir koltuk yerleştirilmişti. Fakat o tabut önünden geçerken ayakta durabilmek için koltuğa oturmayıp koltuğa arkasına yaslayıp selam durmaktaydı. Saygısını göstermek için ayaklarının altına Türk toprağı koydu. Kendisini 3 defa mağlup eden Mustafa Kemal Atatürk'ü gözlerinden yaş boşalarak selamladı.
Dünün en tepedekileri bugün unutuldu gitti. Bir tek o hariç. O hiç unutulmadı. Unutulmak ne kelime. Zaman eskidikçe, dertler çoğaldıkça o halkıyla, halkı onunla yeniden, yeniden kucaklaştı.
Adam var. Güzel bir adam. O adamın bir tek derdi varmış. Adam.
Kim bu adam?
Mustafa Kemal Paşa.
That's a liability. Hit the gas, yeah. Boost my to the beat. Percocet, yeah. Miley Percocet, big fine. Percocet, yeah. Miley Percocet, big fine. Represent, yeah. Gotta represent.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı dövüşmeler, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Bunları başarmak için arasız devrimler.
Sen hiç ölmeyeceksin değil mi Gazi Baba?
Burada yaşattıkların hiçbir zaman ölmez çocuk.
Türk milletinin ulu şefi, insanlığın büyük evladı Atatürk dünyaya gözlerini kapadı.
Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir. Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Benim de bu cihandan gidişim, hey canım, rinnanay, rinna rinnanay.
Modern Turkey, strong and stable, was created out of a dying Oriental despotism by one man, unique in history, Mustafa Kemal, called Atatürk, father of the Turks.
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Önce biraz gülecek, kalbe ümit katacak, söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Bana yolun seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim? Eğri eğri, doğru doğru. Seçemezsen geç diyorlar, ben yolumdan geçer miyim? Eğri eğri, doğru doğru. Kimi batı, kimi doğu, kuzey güney hepsi doğru. Kim seçer ki bozuk yolu? Eğri eğri, doğru doğru.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu?
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bak nine baby nine manitam Taliban. Viski tek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.